Ne yapsam olmuyor ya. Bu telefonun şarjı hep bitiyor. Her denileni yapıyorum ama yine olmuyor ya. Yoksa, yoksa...
Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil.
Neyi yanlış biliyoruz ya? Telefonu şarj etmeyi mi yanlış biliyoruz yani? Ne var bunda ya? Uygulamaları sileceğiz. Işığı kapatacağız. İnterneti kapatacağız. Al sana aptal telefon. Akıllı telefondan geçeceğiz artık. Doğru söylüyorsun, o zaman otuz üç on gibi olur ya. E ne yapacağız? Bunun başka bir yolu olmalı ya sanki. Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size telefonun şarjı ile ilgili doğru bilinen yanlışları anlatacağım. Ya da o kadar da etkili olmayan şeyleri. Doğru mu dedim ya? Herhalde doğrudur. Neyse, ilk maddeyi söyleyeyim. Telefonu başka bir telefonun şarj aletiyle şarj ederseniz pil biter. Yanlış kardeşim, yanlış. Eğer kaliteli bilinen bir markanın şarj aleti ise pil hiç de bitmez. Gayet sorunsuz çalışır gider. Ama eğer kıytırık sahte şarjlar kullanırsanız vay halinize. Ya ucuz şarjla bir kere, sadece bir kere şarj ettim. Telefon sabahtan öğlene kadar gitmiyor şarjı. Dur şöyle bir fotoğraf çekeyim. Megapikseli yüksek kamera her zaman güzel fotoğraf çeker. Yanlış. Bu da yanlış. Bunun için sensör, lens kalitesi, ışık önemli, ışık. Bakın şimdi bir normal fotoğraf çekeceğim güzel ışıkla, bir de kötü ışıkla fotoğraf çekeceğim. İkisindeki, ikisi arasındaki farkı hemen anlayacaksınız. Telefonumun şarjı bitiyor ya. Ama dur dur. Şöyle tamamen bitsin de daha iyi şarj edeyim. Dur dur ya, yüzde iki kaldı, bir şey yok. Ulan hala yüzde iki. Bir saat oldu. Sana ihtiyacım olsa çoktan bitmiştin. Bu da yanlış. Artık akıllı piller var. Telefonunuzu istediğiniz zaman şarja koyabilirsiniz. Ve acayip şarj olur gider. Bir şey olmaz pile, merak etmeyin. O eskidendi. Yalan dolan bun, yalan dolan, yalan dolan, yalan dolan bunlar. Geçenlerde okudum bir tane internet sitesinde. Telefonunu buzdolabına koy, pili daha uzun gitsin diye. Nasıl yani? Öyle şey mi olur? Yok biz mangal yapalım ya, mangal daha iyi olur. Kızarmış, az kızarmış telefon daha çok yenir. Böyle saçma şey mi olur ya? Telefonu buzdolabına falan koymayın. Oda sıcaklığında tutun. Aman ha, lityum pil bunlar. Bozulur mozulur buzdolabında. Sonra az başınıza belayı. O zaman kutuplarda yaşayanların şarjı hiç bitmezdi ya. Telefonunuzu gece şarj etmeyin. Hadi canım, ne zaman şarj edelim? Bir tarafımıza şarj kablosu takıp onunla mı dolaşalım? Çünkü artık yeni teknolojide telefonu istediğiniz kadar şarjda bırakabilirsiniz. Dolduğu zaman kapatıyor çünkü kendi kendine. Vallahi kapatıyor. Geçenlerde gece üçte telefonu şarjdan çıkardım. Aman dolmasın diye. Sabah bir kalktım, telefonun şarjı yüzde yetmişlere düşmüş. Ne yapacağım ben bütün gün?
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Uygulamaları kapatmak pil ömrünü uzatır diyorlar. Uzatır, doğrudur. Ama mesele o değil. Mesele şu. Bir uygulamayı sıklıkla kapatıyorsanız, daha doğrusu bir uygulamayı sıklıkla kullanıyorsanız o uygulamayı kapatmayın. Çünkü uygulamayı açıp kapatma, açıp kapatma, aç kapa, aç kapa sırasında daha çok şarj gidiyor. Evet, evet, evet video bitti. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıya kullandığınız bu tür uygulamalar varsa yazmayı da deneyebilirsiniz. Olabilir öyle bir şey. Olabilir. Ve buraya tıklayarak şarjınız hemen bitmesin videosunu izleyebilirsiniz. O da bayağı telefonla ilgili güzel bilgiler verdiğim bir video. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.